Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere DALL·E ikiyi genel olarak şöyle bir tanıtacağım. DALL·E iki nedir diye sorarsanız, DALL·E iki doğal bir dil tanımlamasından gerçekçi görüntüler ve resimler oluşturabilen bir yapay zeka sistemidir. E şöyle aşağıya doğru inelim ve DALL-E'nin özelliklerini şöyle bir inceleyelim. DALL·E iki orijinal, realistik resimler ve sanat eserlerini oluşturabiliyor. Tabi bunları bir text description yani bir metin tanımlaması yoluyla yapıyor. DALL·E iki kavramları, özellikleri ve stilleri birleştirebilir. Evet, aşağıda yazılı tanımlamalar görmekteyiz. Örneğin bir astronot, bir oyuncak ayı, bir kase çorba, ata binme, uzayda bir tatil beldesinde uzanma, kedilerle uzayda basketbol oynama. Bu tanımlamaların niteliklerini de belirleyebilirsiniz. Örneğin in a photorealistic style derken foto gerçekçi bir stilde, tarzda bunu oluştur diyebiliriz. Veya in the style of Andy Warhol, Andy Warhol stilinde bunu oluştur diyebiliriz. Ayrıca as a pencil drawing yani kalem çizimi olarak da bunun görüntülenme stilini belirleyebiliriz. Bu text tanımlamalarını girdikten sonra karşınıza bu tür sonuçları çıkarabilmekte. E burada resim örneklerini şöyle bir inceleyelim. Bunların varyasyonlarını da dikkat ederseniz bizlere sunuyor. Evet, ayrıca DALL·E iki orijinal tuvallerinizde bulunan resimleri genişletebilir. Bunlardan yeni kompozisyonlar oluşturabilir. Evet, burada çeşitli örnekler görmekteyiz. Sol tarafta orijinal bir resim var. Sağ tarafta ise DALL-E ile bu resmi düzenleyebiliriz. Örneğin bir numaralı bölüme bir yazılı tanımlama girerek nesne ekleyebilirsiniz. Yine orijinal resimde iki ve üç ile belirtilmiş olan yerlere de text tanımlamalarıyla nesneler ekleyebilmeniz mümkündür. Şöyle bir varyasyonları inceleyelim. Evet, burada ikiye tıklayalım. Burada dikkat ederseniz nesnemizi bu kez suyun üzerine ekledik. Tabi bunu yine bir yazılı tanımlamayla yapıyoruz. Şöyle bir üçe bakalım. üçte de dikkat ederseniz nesnelerimiz bu sefer binanın dışında bulunuyor. Bunların da varyasyonlarını görmekteyiz. Evet, DALL·E iki orijinal bir resmi çok daha farklı varyasyonlarla size sunabiliyor. Sol tarafta orijinal resmi görmekteyiz. Sağ tarafta da varyasyonunu görüyoruz. Bu varyasyonlar da çeşitlilikler göstermekte. Bunları da bir inceleyelim.
E, burada DALL-E'nin çalışma prensiplerinden bahsetmiş. Bir altta bulunan kısa videodan detayları öğrenebilirsiniz. Evet, burada DALL-E'nin tarihçesinden bahsediyor. Haziran iki bin yirmi birde OpenAI DALL-E'yi tanıtmış. Bir yıl sonra daha yeni bir sistem olan DALL-E iki tanıtılmış. DALL-E ikide çok daha gerçekçi ve doğru resimler üretebiliyor. Hatta, e, resolution yani çözünürlüğü de dört katı artırmış durumda. Örneğin altta DALL-E birin örneğini görüyoruz. DALL-E ikide çözünürlüğün çok daha yüksek olduğunu görmekteyiz. Evet, bu resimleri oluşturan metnimiz de sağ tarafta görünmekte. Evet, burada da DALL-E ikinin aslında bir araştırma projesi olarak başlatıldığını ve şu anda beta sürecinde olduğuna değinmiş. Tabi hala geliştirilmesi gereken noktalar var. Aşağıda bununla ilgili bilgiler vermiş. Örneğin zararlı içerikler üretilmesini engelleyen bir sistem üzerinde hala çalışmaktalar. Kötüye kullanımları engellemek için de çalışmalar mevcut. Bu yapay zeka sisteminin gerçek dünya üzerinden öğrenme süreci de hala devam etmekte. Evet, DALL-E'ye kaydolmak için sağ üst köşede Sign Up'a tıklamamız yeterlidir. Buraya e-posta adresinizi ve kodu girdikten sonra Continue butonuna basıp kaydolabilirsiniz. Eğer Google ve Microsoft hesaplarına sahipseniz bu hesaplar aracılığıyla da sisteme giriş yapabilirsiniz. Kaydı yaptırdıktan sonra login ile giriş yapabilirsiniz. E, sisteme giriş yaptığınız zaman sizi oldukça sade bir arayüz karşılar. Sol üst köşede daha önce oluşturduğunuz koleksiyonlara My Collection bölümünden, yani koleksiyonun bölümünden ulaşabilirsiniz. Sağ üst köşede hesap bilgileriniz bulunmaktadır. Burada kredi bilgilerinizi göstermektedir. Benim şu anda yirmi bir kredim kalmış. İlk üye olduğunuz zaman size elli krediyi ücretsiz bir şekilde verir. Daha sonra her ay on beş krediyi ücretsiz olarak vermeye devam eder. Krediniz tükendikten sonra Buy Credits ile kredi satın alabilirsiniz. Ayrıca Outpainting yapabilmek için bir editör de mevcut. Bundan bahsedeceğim. Alt kısımda duyuruları okumanızı ister. DALL-E'nin, e, Discord'una katılmanızı ister. Ve ayrıca OpenAI'ın A P I'sine de ulaşabilmeniz mümkündür. Yardım için Help'i kullanabilirsiniz. Çıkış için Sign Out'a tıklamanız yeterlidir. Evet, bu bölüme yazılı bir şekilde detaylı bir tanımlama giriyoruz. Alt bölümde Upload an Image ile bir resim dosyasını içeriye aktarıp onda düzenlemeler yapabilirsiniz. Bunu da örneklendireceğim. Şimdi aşağıda daha önce başkaları tarafından oluşturulmuş örnekleri bizlerle paylaşmış. Şimdi aranızda İngilizce bilmeyenler olabilir. İngilizce bilmiyorsak tanımlamayı nasıl yapacağız diye bir soru aklınıza gelebilir. Ben bu durumda Windows işletim sistemi kullananlara bir program tavsiyesinde bulunacağım. Şimdi gelin o programımızı bir tanıyalım. E, programımızın adı QTranslate. QTranslate Windows için ücretsiz bir çeviri programı.
Programı kurduktan sonra aşağıdaki çeviri servislerini kullanabilirsiniz. Ben bu sözlükte Babylon ve Google'ı kullanıyorum. Şimdi sözlüğün arayüzünü şöyle bir inceleyelim. E, sözlüğü çalıştırdığınız zaman sağ üst taraftan seçeneklere ulaşabilirsiniz. Burada hizmetlerde ben Google ile Babylon'u seçtim. Çeviri için kısa yol tuşlarını da kullanabilirsiniz. Ancak ben bir widget yani araç kullanıyorum. Diğer ayarları da incelemenizi tavsiye ediyorum. Evet, yukarıya bir metin girdiğiniz zaman bunu aşağıda Türkçeden İngilizceye veya ortadaki değiştirme butonuna tıklayarak İngilizceden Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Eğer site içerisinden seçim yapıp widget yani araç yoluyla çeviri yaparsanız QTranslate programı dilleri otomatik algılayarak çeviri yapacaktır. Şimdi hemen bir örneğimize bakalım. Örneğin şuradaki cümlemizi bir çevirelim. Bakın bunu seçtikten sonra bir aracımız oluşacaktır. Şöyle üzerine üç kere tıkladığımız zaman da seçilecektir. Bu aracın üzerine geldiğimizde tıkladığımızda hemen dikkat ederseniz bunu otomatik olarak dili algılayacak şekilde çevirmektedir. Aşağıdaki çeviri hizmetleri desteklenmektedir. Örneğin burada ben Google hizmetini kullandım. Babylon'da kullanılabilir. Hemen tıklayalım. Aşağıdaki çeviri hizmetleri desteklenir gibi. Ufak tefek farklılıklar oluyor ancak bu iki hizmette gayet güzel sonuçlar vermekte. E şimdi burada görsellerin üzerine geldiğimiz zaman bu görselleri oluşturan yazılı tanımları görmekteyiz. Örneğin şurayı bir seçelim. Bakın ayrıca bir pencerede açılacaktır. Bunu da seçtiğiniz zaman hemen QTranslate ile bir çevirelim. Ne diyor? Koyu mavi arka planda bir akvaryumda şirin bir tropikal balığın üç D görüntüsü. Virgül dijital sanat. Evet, virgülden sonra buradaki görselin hangi şekillerde yapılacağını belirtebiliyorsunuz. Burada mesela digital art demiş, yani dijital sanat. Örneğin burada virgülden sonra Salvador Dali de yazabilirsiniz. Bunu yazdığınız zaman bu tanımlamayı Salvador Dali'nin tekniğini kullanarak size sunacaktır. Evet, örneğin şuradaki avokado koltuğa tıklayalım. Şöyle bir seçelim, çeviriyi yapalım. Avokado şeklinde bir koltuk, Babylon'ı deneyelim. Evet, benzer şekilde zaten basit bir cümle. Çeviriyi her iki hizmetle de yapabilirsiniz. E şuradaki sevimli canavarımızın üzerine bir tıklayalım. Bir bunu çevirelim. Bunu nasıl tanımlamış? Mor bir odada duran beyaz kürklü bir canavarın fotoğrafı. Bu cümlelerin genelde bir tanımlama cümlesi olduğuna dikkat edelim. Örneğin burada a photo of a white fur monster, yani beyaz kürklü bir canavardan bahsediyor. Sonrasında burada bu beyaz kürklü canavarın ne yaptığına değiniyor. Standing in a purple room. Yani mor bir odada ayakta duran, duruyor. Hani İngilizce bilenler için buna adjective clause diyebiliriz, sıfat cümlecikleri. İngilizce bilmeyenler de QTranslate ile çeviri yapıp istedikleri sonuca ulaşabilirler. Şimdi örnekler oluştururuz. Ayrıca nereden örnek bulabiliriz? Örneğin burada Surprise Me var. Beni şaşırt. Buna bir tıklayalım. E, burada İngilizce tanımlamamızı görüyoruz. An oil painting by Matisse of a humanoid robot playing chess. Şimdi anlayamadıysak problem yok. Üzerine birkaç kez tıklarız. Üç kere diyelim. Hemen çeviririz. Satranç oynayan bir insansı robotun Matisse tarafından yapılmış bir yağlı boya tablosu. E sizler de iyi sonuçlar alabilmek için örneklerdeki tanımlamalara çalışmanız gerekiyor. Örneğin bir tane daha Surprise Me ile bir bakalım nasıl bir şey oluşturacak. Hemen çevirelim. Dama oynayan bir kedinin Salvador Dali tarafından sürrealist rüya gibi bir yağlı boya tablosu. E, çeviri hiç de fena değil. Bazı kusurlar olabilir. Ancak bu kusurlar cümlenin anlaşılabilirliğini engellememekte. Babylon'ı deneyelim. E, bunda Salvador Dali'nin dama oynayan bir kedinin sürrealist rüya benzeri yağlı boya tablosu. İki hizmet daha önce değindiğim gibi birbirinden farklı sonuçlar verebiliyor. İkisinden birisini kullanabilirsiniz. Tabii ki sizler burada İngilizceden e, Türkçe'ye çeviri yapmayacaksınız. Yukarıya Türkçe bir yazı girip bunu İngilizceye çevireceksiniz. Gelin örneklerimize geçelim. E, buraya Türkçe bir cümle yazdım. Gelin bu Türkçe cümlemizi inceleyelim. Şehir üzerinde ağzından ateşler saçarak uçan bir ejderha, virgül Salvador Dali stilinde. Bu virgülden sonra bu tanımlamanın stilini belirliyoruz. Buraya virgülden sonra dijital sanat da yazabilirdim. Şimdi gelin bu Türkçe cümlemizi seçelim ve çevirelim. A fire-breathing dragon flying over the city in the style of Salvador Dali. Şimdi burayı kopyalayacağız ve Türkçe yazıyı silip İngilizce çeviriyi buraya yapıştıracağız. Şimdi generate ile sonucumuzu oluşturalım. E, kısa bir süre bekliyoruz. Evet, ortaya çıkan sonuçlar böyle. Evet, bizlere dört tane sonuç sundu. Şöyle bir bakalım bu sonucumuza. Bu pek yeterli olmadı. Belki çok daha fazla detay sunulabilir. Evet, bu fena değil. Dikkat ederseniz şehri yakmış. Bir bakalım. Evet, burada da ağzından ateşi saçıyor ejderhamız. Yine bir şehir üzerinde uçtuğunu görmekteyiz. Son resmimize bakalım. Son resmimizin sonucu da bu şekilde. Evet, bu resimlerden ideal olanı indirebilirsiniz. İndirmek için sağ üst köşedeki alt oka tıklıyoruz. Bu arada şu anda resimlerin boyutu bin yirmi dörde bin yirmi dört çözünürlüğünde.
Bu oluşturduğunuz resimlerin tümü My Collection içerisinde yer almakta. İsterseniz oradaki koleksiyonlardan bu resimleri yeniden seçip bu görsellerin yeni varyasyonlarını da oluşturabilirsiniz. Evet, gelin yeni bir örnek daha inceleyelim. Cümlem tekrar dikkat ederseniz Türkçe. Ben bu tanıtımı özellikle İngilizce bilmeyenler için hazırladım. Cümlemize bir bakalım. Mars üzerinde basketbol oynayan sevimli bir yavru kedi. Virgülden sonra dijital sanat dedim. Hani stilini belirledim. Seçelim. Çeviriyi yapalım. A cute kitten playing basketball on Mars, digital art. Evet, bunu kopyalayabiliriz. Türkçe yazıyı silip İngilizcesini buraya yapıştırabiliriz. E şimdi gelin generate ile buradaki tanımlamamızı oluşturalım ve sonucumuzu görelim. Evet, yine bir süre bekliyoruz. Evet, sonuçlarımızı görüyoruz. Gayet iyi sonuçlar oluşturmuş. Hiç de fena değil. Şöyle üzerlerine tıklayarak inceleyelim. Eğer DALL-E'den dünya üzerinde insanlar tarafından bilinen nesneleri tanımlamasını isterseniz sizlere oldukça gerçekçi ve doğru sonuçlar verebilir. Ancak DALL-E'den tamamen sizin hayal gücünüzün ürünü olan bir şeyi tanımlamasını isterseniz burada elbette ki istediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. Sonuçta bu yapay zeka sistemi dünya üzerinde insanlar tarafından anlamlandırılmış bilgilerden beslenmekte. Evet, burada şöyle bir geriye gelelim. Mesela bunu diyelim ki sevdiniz. Bunu indirebilirsiniz. Sonra yukarıda edit'e basarak düzenleyebilirsiniz. Ayrıca yine bu resmin varyasyonlarını oluşturabilirsiniz. Share ile bu çalışmanızı paylaşabilirsiniz. Favorite ile de bu çalışmanızı favorilere ekleyebilirsiniz. E şimdi gelin bir resim yükleyelim ve o resim üzerinde çalışmalar yapalım. Upload an image'e tıklayarak resmimizi içeriye aktarabiliriz. Evet, resim açıldığında bu resimden bir parçayı kırpmamızı ister. Bir resmi tüm çözünürlüğüyle şu anda kabul etmemekte. Uygun bir alan belirleyelim ve crop diyelim. Sonrasında Edit Image ile bu resmi bir düzenleyelim. Evet, resim düzenleme arayüzümüz bu şekilde. Sol alt bölümde bir açıklamamız var. E, bu resim düzenleme bölümünün şu anda beta sürümünde olduğuna değinmiş. Şimdi araçlarımızı inceleyelim. Burada resmimizi seçebiliyoruz. Pan ile bunu kaydırabiliyoruz. Eraser ile silme işlemi yapabiliyoruz. E, sağ tarafta Add Generation Frame var. Buna tıkladığımız zaman buradaki resmin çözünürlüğünü artırabiliyoruz. Yan tarafa yine bin yirmi dörde bin yirmi dörtlük bir alan oluşturuyoruz. Yine yazılı bir tanımlamayla onun içini doldurabiliyoruz.
Evet, bir sağda da buraya tekrardan resim yükleyebiliyoruz. Elbette ki burada yapacağımız her bir çalışma kredilerinizden eksiltecektir. Bunu dikkate almanızda fayda var. E şimdi burada ne yapabiliriz? Örneğin buradaki köpeğimize bir gözlük takabilir miyiz? Bir çizim yapacağım ancak fırçanın büyük olduğunu görüyoruz. Fırçanın büyüklüğünü şöyle birazcık azaltalım. Örneğin şurada bir çizim yapalım. E buraya havalı gözlük yazdık diyelim. Hemen çevirelim. Kopyalayıp İngilizcesini buraya yapıştıralım. Sonrasında generate ile sonucumuza bir bakalım. Evet, yine bir süre bekliyoruz. Evet, sonuçlarımız bu şekilde. Sol tarafta orijinal resmimiz var. Şöyle bir inceleyelim. Bakın burada gözlüğün üzerine yazı eklemiş. Tabii çok daha fazla detay girersek çok daha iyi sonuçlar alabiliriz. Bu arada gerçek resmin dokusunda da bazı bozulmalar olmuş dikkat ederseniz. Bakın burada da dijital bir çizim yapmış. Oldukça basit. Evet, sonraki örneğimiz, bir sonraki örneğimiz de bu şekilde. Evet, burada sizler de isterseniz köpek üzerinde, isterseniz resmin herhangi bir yerinde silme işlemi yapıp metin tanımlamalarıyla oralara nesneler ekleyebilirsiniz. Şimdi bir de Add Generation Frame ile bunu bir genişletelim. Buraya bir tıklayalım. Bakın şöyle örneğin bunun sağ tarafına bir yere gelelim. Buraya tıklayalım. Buraya ne yazalım mesela? Cute kitten yazabiliriz. Yani şirin bir yavru kedi. Bakalım bu köpeğin yanına şirin bir yavru kediyi ekleyecek mi? Ve arka planı da orijinal resimle uyumlu bir halde tutacak mı? Generate ile sonucumuza ulaşalım. Bu alanda bekliyoruz şu anda. Evet, işlem tamamlandı. Buraya yavru bir kediyi eklemiş. Arka planda sol taraftaki arka planla gayet uyumlu. Ancak buradaki yavru kedimiz oldukça yakın. Gelin diğer varyasyonları inceleyelim. Evet, sağ oka tıklayalım. Bakın burada yavru kediyi eklemiş. Tabi duruşu itibariyle çok uyumlu değil. Ancak köpekle şöyle bir yan yana baktığımız zaman gayet uyumlu gözüküyor. Evet, gerçek resimle renk uyumu da hiç fena değil. Bir sonrakine bakalım. Evet, bu çok uygun olmamış. Evet, yine burada da e, şirin bir yavru kedi oluşturmuş. Ancak birazcık büyük. Tabii ki daha detaylı bilgiler girerseniz buradaki büyüklük problemini de halledebilirsiniz. E şimdi daha uygun olan kedi resmimizi seçelim. Accept ile bunu kabul edelim. Sonrasında yukarıda alt oka tıklayarak bu resmi de indirebilirsiniz. Evet, resmi resim düzenleyicide açtım. Sonucumuz bu şekilde. Resmi genişlettiğimiz zaman çözünürlüğü de artırdığımızı görüyoruz. Genişliğimiz bin sekiz yüz elli altı, yüksekliğimiz bin yirmi dört. Bu arada DALL·E ikinin ne kadar mükemmel işler çıkardığını kedinin ayağının gölgesinden de görmekteyiz. Aklınıza şöyle bir soru gelebilir. DALL-E'de oluşturduğumuz projeleri ticari olarak kullanabilir miyiz? DALL·E ikinin blogunda bu sorunun cevabı verilmiş. E, buradaki bilgilere göre kullanıcılar projelerini ticari olarak kullanabilirler. Elbette ki bunun için çeşitli güvenlik şartları var.
DALL·E iki şiddete yönelik herhangi bir görüntüyü kabul etmemektedir. Ayrıca DALL·E iki dünya üzerinde tanınmış insanların yüzlerinde değişiklik yapmanıza izin vermemektedir. DALL·E iki pornografik ögelere de kesinlikle izin vermemektedir. E, bu kuralları Safety bölümünden inceleyebilirsiniz. Linkleri de sizlerle paylaşacağım. Ayrıca birçok kişi tarafından sorulan bir soru daha var. Aslında çok önemli bir soru. DALL·E iki dünya üzerindeki grafikerleri işlerinden edebilir mi? Benim fikrimi soracak olursanız bunun için henüz erken diyebilirim. Dünya üzerindeki şirketlerin belli çalışma şablonları var. Bu çalışma şablonlarını bir çırpıda değiştirebilmeleri mümkün değil. Ben bu tür yapay zeka teknolojilerinin grafikerlere ve sanatçılara ilham vereceğini düşünmekteyim. Hem DALL·E iki içindeki yapay zeka kullanılarak oluşturulan bir sanata sanat diyebilir miyiz? Bu da tartışmalı. İnsanların oluşturduğu sanatsal çalışmaların katmanları vardır. Bu detaylı katmanları bir yapay zekadan şu an için görebilmek oldukça zor diye düşünüyorum. Ayrıca DALL-E'nin ilerleyen zamanlarda telif problemleriyle karşılaşıp karşılaşmayacağı bir tartışma konusudur. Sonuçta bu yapay zeka sistemi de dünya üzerindeki birçok telifli verilerden beslenmekte. Bu ve buna benzer konular ilerleyen zamanlarda daha da açıklığa kavuşacaktır diye düşünüyorum. Ve videomu da burada sonlandırıyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.